Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. ve vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersleri yaptığımız sanal medresemiz Kur'an'ı Anlıyorum kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 362. sayfası Furkan suresinin 33 ila 43. ayeti kelimeleri. Bugünkü dersimizde Yüce Rabbimiz kendilerine kitap ve peygamber gönderildiğinde onları inkar edip helak edilen kavimleri bizlere anlatıyor. Müşriklerin peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüklerinde alay ettiklerini ve onların en aşağılık varlık olduğunu Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere beyan ediyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi tefsiran kelimesidir. Tefsir kelimesi fessera yufessiru tefsiran tef'il babından fessera fiilinin masarıdır. Fessera tefsir etti yani açıkladı demektir. Tefsiran açıklamak demektir. İkinci kelimemiz idhebe fiilidir. Emri hazırdır, tesniyedir. İzheb git demektir. İdheba ikiniz gidin demektir. Genelde Hz. Musa ve Harun aleyhisselama Rabbimizin yaptığı bir hitaptır bu. Üçüncü kelimemiz eğrakna fiilidir. İf'al babından fiili mazi nefsi mütekellim mal gayrdır. Ağraka boğdu demektir. Ağraka biz boğduk demektir. Dördüncü kelimemiz kurunen kelimesidir veya kurunun kelimesidir. Kurun kelimesi karnun kelimesinin cemisidir. Karnun asır demektir. Kurun asırlar demektir. Son kelimemiz madar. Madar yağmur demektir. Cemisi emtar şeklinde gelir. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا ياتونك بمثل الا جئناك بالحق واحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا اولئك شر مكانا واضل سبيلا ولقد اتينا موسى الكتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا باياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أورقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مضر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم ve o kafirler, müşrikler getirmezler. Kime ke sana neyi bir metelin, herhangi bir meteli, herhangi bir açıklamayı, herhangi bir kuşkuyu, herhangi bir talebi onlar sana getirmezler. İlla getirirlerse cinake biz de sana getiririz. Neyi bil gerçeği sana getiririz, sana açıklarız ve ahsene ve en güzel olanını ne bakımından tefsiran açıklama bakımından en güzel olanını sana getiririz. O kafirler sana herhangi bir metel, bir misal veya bir açıklama veyahut da bir talep sunarlarsa işte şunu yapsana şöyle olmalı değil miydi gibi taleplerde bulunurlarsa gerçeği sana mutlaka beyan ederiz ve en güzel açıklamayı sana yaparız ey peygamberim. Nitekim son ayet-i kerimeyi hatırlarsanız niçin Kur'an bir defada indirilmedi? Kur'an bir defada indirilmeli değil miydi demişlerdi. Rabbimiz Celle Celaluhu ona cevap vermişti. İşte buyuruyor ki Rabbimiz bu kafirler ne zaman sana bir talep getirirlerse. Niçin talep getiriyorlar? İslam'ı ve senin peygamberliğini inkar etmek için bir bahane ileri sürseler mutlaka ona en güzel açıklamayı ben getiririm Kur'an'da beyan ederim. Sen onların taleplerine çok fazla üzülmene gerek yok. Yaptıkları, ileri sürdükleri bütün bahanelere ben cevap veriyorum buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Ellezine <laughs> <laughs> o kimseler ki yuhşarune haşrolunuyorlar, haşrolunacaklar. Ala <laughs> yüzleri üzerine nereye? İlâ cehenneme, cehenneme. Yüzleri üzerine cehenneme doğru haşrolunacak olan kafirler var ya, bunların kafirler olduğunu biz İsra suresinde görmüştük. Ülâke işte onlar var ya, şerrun son derece şerridir mekanen konum bakımından. Veyahut da şerrun mekanen onların bulunduğu konum çok şerlidir. Ve avallü son derece sapkındır sebilen yol bakımından. Yarın ahirette yüzüstü cehenneme doğru haç donacak kafirler var ya onların konumları çok şerli bir konumdur ve onların yolları çok sapkın bir yoldur. Onlar bu sapkın yollarında farklı farklı şeyler söylerler. O konumları itibariyle her şey söyleyebilirler dünyada ama onlar için rahmet değildir, azaptır. Ey müminler onların o durumlarına aldırış etmeyin. Asla imrenmeyin. Bakın size şimdi eski ümmetlerden ferah içinde olan efendim eleyseli mülkü misra ve hadihil enharu tecri min tahti şu nehirler benim köşkümün altından akmıyor mu? Şu köşkler Mısır'daki her şey bana ait değil miydi diyen bir firavun vardı. Konumu çok güzel gibiydi. Ne oldu? Sonu cehennem oldu. Şimdi Allahü Teala onlara misal veriyor ve buyuruyor ki ve andolsun biz verdik. Kime Musa, Musa peygambere neyi verdik? El kitabe, Kitabı verdik, Tevrat'ı verdik. Ve cealna kıldık ma'hu Ma onunla beraber Ekhahu kardeşini o da kimdir? Harune. Harun'u ne kıldık? Ve Ziran vezir kıldık. Biz Musa peygambere Tevrat'ı verdik. Kardeşi Harun'u da kendisine vezir yaptık. Fekulna ve biz dedik. Ne dedik? İzhebâ ey Musa ve Harun gidin ilel kavmi kavme. Ellezîne öyle kavim ki bu yalanladılar bir ayatina ayetlerimizi. Ayetlerimizi yalanlayan şu kavme gidin, onların liderine gidin, hakkı hakikati onlara anlatın diye söyledik. Onlar da gittiler, tebliğlerini yaptılar, her türlü mücadelelerini verdiler. Neticeyi Allahü Teala beyan ediyor. Fedemmerne yıkıp geçirdik. Hüm onları tedmiran atlarını üstüne getirmekle. Yani onları kırıp geçirdik. Onların hepsini perişan ettik hepsi kaybolup gittiler. Yeryüzünde esameleri bile kalmadı. Ve kavme Nuhin, Nuh kavmini de lemma bu ne zaman yalanladılar. Er rusule gönderilmiş olan elçileri eğrakna boğduk. Hüm onları boğduk. Ne ile? Yerden çıkan ve üstten yağan yağmurla. Tufan ile. Ve cealna kıldık. Hüm onları dinnasi insanlar için ayeten bir ibret vesilesi kıldık. Ve a'tedna hazırladık biz zalimine zalimler için ne hazırladık? Azaben elimen acı veren bir azap hazırladık. Nuh kavmini de peygamberleri yalanlayınca boğduk ve onları insanlara bir ibret vesilesi yaptık. Zalimler için acı veren azap hazırladık. Burada iki tane hususu söylemek istiyorum. Birincisi ve kavme. Buradaki kavmeyi ne nasbettim? Şu eğragna fiilinin tefsir ettiği burada gizli bir ağrakna var. Bakın izmar ala şeridati tefsir kuralı vardır. Ne demek? Yani bir kelimeden sonra fiil gelir. O fiilde zamir olur aynı zamanda. Anlarız ki geride aynı fiilden vardır. Yani ağrakna boğduk. Kimi kavme nuhin nuh kavmini lemma kezzebu rusule ağraknahum diye devam ediyor. Yani burada kavme nuhin nuh kavmini de boğduk anlamı veriyoruz. İki, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavmi aslında sadece Hazreti Nuh'u yalanladılar. Başka peygamber yoktu o zaman. Allahü Teala burada Rusul ifadesi kullandı. Sebebi bir peygamberi inkar etmek ve yalanlamak hepsini yalanlamak gibidir ondan dolayı. Ve aden at kavmini de helak ettik. Ve Temude, Temud kavmini de helak ettik. Ve ashaber rassi, ras eshabını da helak ettik. Ve gurunen, nice asırlarla yaşamış olanları da helak ettik. Beyne zâlike bunlar arasında kethiran çoklarını yani en kethiran çok asırlar içerisinde yaşamış olanları da helak ettik. At kavmi Hz. Hud aleyhisselamın kavmi, Temud kavmi Hz. Salih aleyhisselamın kavmi, ashab Ras ifadesi de Hz. Şuayb aleyhisselamın kavmi olduğu ifade ediliyor. Farklı kavim olduğunu söyleyenler de vardır. Ama önemli olan burada şudur. Allahü Teala peygamberleri yalanlayan bütün kavimleri helak etmiştir. Hepsinin akıbeti aynı olmuştur. Ey müşrikler sizin akıbetiniz de aynı olacaktır diye Rabbimiz hatırlatma yapıyor. Ve küllen her birine darabna beyan ettik. Lehu o her birine neyi el emthale farklı farklı meselleri, farklı farklı ibretlik hadiseleri anlattık. Yani onlara her türlü vaazı yaptık ama inkar ettiler netice. Ve küllen her birerlerini tebberne dağıttık, tedmiran dağıtmakla. Her birisini darma duman ettik, hepsini perişan ettik. Onlara da vaazlar, nasihatler ettik. Peygamberleri her türlü nasihatı yaptı, dinlemediler. Hepsi darma duman oldular. Ve lekad etev, andolsun o Mekke müşrikleri geldiler, uğradılar. Neye? Alel karyetilleti, öyle bir memlekete ki ımbırat madarassev. Kötülük yağmuru yağdırılan yani bela yağdırılan, taş yağdırılan memlekete uğradılar. Hz. Lut peygamberin kavminin helak olduğu ve kalıntıları olan o memlekete uğradılar ticaretlerini yaparken. Efelem yekunu olmadılar mı? Yarav neha o memleketi görür olmadılar mı? Görmediler mi? Ders almadılar mı? Bizim başımıza da böyle bir şey gelir demediler mi? Bel bilakis kanu oldular la yarucune nüşuran yeniden neşrolunmayı, dirilmeyi ümit etmiyorlardı. Böyle bir korkuları yoktu da ondan dolayı ibret almadılar. Yoksa helak edilen o kavimleri, o kavimlerin eserlerini gördüler ama ahirete inanmadıkları için umurlarında bile olmadılar. Demek ki kainata, olaylara ibret nazarıyla bakmamak tehlikeli bir şeydir. Allahü Teala her daim gördüğümüz şeyden ibret almamız gerektiğini bizlere hatırlatıyor. Veya biz o memlekete gitmesek de burada okuduğumuz zaman bizim de başımıza böyle felaketler gelebilir diye düşünmemiz gerekiyor. Ve izâ ra'av ey peygamberim o müşrikler gördükleri zaman kimi ke seni in yettehidûneke seni edinmiyorlar illâ hüzüven ancak alay meselesi ediniyorlar. Seninle alay ediyorlar seni her gördüklerinde diyorlar ki ehâzellezî bunu mu Ba'athallahu Allah gönderdi Rasulen Rasul olarak Allah bunu mu gönderdi diyorlar. Bunu mu Allah peygamber olarak göndermiş diyorlar. Diyorlar ki yine o müşrikler inkade neredeyse Luna bizi saptıracaktı an alihetina ilahlarımıza tapmaktan bizi alıkoyacaktı. Yani onlar ilahlara taptıkları zaman doğru yolda oluyorlar kendilerine göre. Efendimiz Aleyhisselam onlara vaaz ettiği zaman Allah'a ibadete teşvik ettiği zaman onları saptırmış oluyor kendi fikirlerine göre. Levla en sabarna dirençli olmasaydık aleyha o ilahlarımıza tapma hususunda dirençli olmasaydık neredeyse bizim ilahlarımızdan alıkoyacaktı diyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki ve sevfe ya'lemune yakında bilecekler hine yaravnel azabe azabı gördükleri zaman neyi bilecekler? Men azlû kim daha sapkındır sebilen yol bakımından. Kim sapkın bir yoldadır? Kimin yolu yanlıştır? Bunu azabı gördükleri anda anlayacaklar ama iş işten geçmiş olacak. Ey peygamberim, o müşrikler seni gördükleri zaman seninle alay ediyorlar. Ben hepsini görüyorum olayların. Biliyorum. Ve diyorlar ki Allah'ın peygamber olarak gönderdiği bu muymuş? Eğer biz ilahlarımıza karşı dirençli olmaya devam etmeseydik bizi Yolumuzdan saptıracaktı. Rabbimize buyuruyor ki onlar azabı gördükleri zaman kimin sapkın yolda olduğunu çok iyi bir şekilde anlayacaklar. Ama iş işten geçmiş olacak. te gördün mü ey peygamberim kimi men o kimseyi ki ittehade edindi ilahehu ilahını ne edindi hevahu hevası edindi. Ey peygamberim ilahını kendi hevası yapan kişiyi gördün mü? Her şeyi hevasına göre belirleyen, hevasına tapan, hevası, nefsi ne istiyorsa ona göre hareket eden, Allah nasıl istiyor, Resulü nasıl, nasıl istiyor bunu hiç düşünmeyen, Kur'an bana neyi emrediyor bunu ön plana koymayan, Allah'ı kabul etmeyen, Rabbim benim nasıl kul olmamı istiyor bunu düşünmeyen ama hevası ne istiyorsa onun peşine koşan ve böylece ...hevasını ilah edineni gördün mü? Efe ente sen mi tekûnü olacaksın... ...aleyhi bu kimse üzerine vekilen vekil olacaksın. Yani sen bunları zorla imana getiremezsin. Sen bunları doğru yola kendi iradenle alamazsın. Sen sadece görevini yap. Demek ki bir kimsenin nefsini ilahmış gibi düşünmesi... ...yani hep kendini düşünmesi, hep keyfini düşünmesi... ...çok tehlikeli bir durummuş kişinin hidayetten çevrilmesi, hidayete ulaşamaması gibi ciddi bir tehlikeyi barındırıyormuş. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Evet böylece bu dersimizi de bitirmiş olduk. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip eylesin ve ahiru davana elhamdülillahi <Sessizlik> rabbil alemin.